Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle karışık yaz alışverişimi paylaşacağım. Aslında bu parçaların bazılarını son dönemdeki Mango, Zara ve Beymen indirimden aldım. Bazılarını da indirim başlamadan önce almıştım böyle birkaç parçayı. Hepsini böyle topladım. Hatta birkaçının üzerinde mutlaka görmüşsünüzdür. Giydiklerim de var arada. Dediğim gibi böyle uzun zamandır biriktirdiğim, topladığım bütün parçaları gösterdiğim bir video olacak. Burası çok sıcak. İlk olarak bu tarafta gömlekler var. Markalara göre ayırmadım. Bazılarında etiketleri kopuk hatta ama bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla fiyatlarından bahsedeceğim ve böyle işte gömlekler, bluzlar, elbiseler ve plaj, mayo, bikini olarak kategorilere ayırdım burada. I'm Not Basic'ten böyle bir gömlek. Bu kolsuz bir gömlek. Bunlar yeni Poplin koleksiyonundan yanlış hatırlamıyorsam. Bu bence yazın çok güzel olacak bir gömlek. Ve ben bunu direkt şeyle hayal ettim. Altına yüksek bel bir etek veya şort veya kot şortların içine de giyerek gerçekten çok güzel olabilir. Önünü açabilirsiniz. Ben böyle kapalı yakalı gömlekleri çok seviyorum. Hatta buraya böyle kurdele falan da bağlanabilir. Böyle giyerim diye düşündüm. Bir diğeri de mavi, klasik, böyle yazın da olabilecek kadar ince kumaşlı böyle bir gömlek. Uzun kollu bir gömlek bu. Yazın giyilir mi diyebilirsiniz ama ben giyiyorum şahsen. Kollarını yukarı kadar kıvırarak giyiyorum genelde. Yaz kış öyle yapıyorum. Hatta ben bu tarz gömlekleri bikinilerin üzerine çok seviyorum plajda giymeyi. Bence gerçekten çok güzel duruyor. Böyle bir pembe ama bu benim giyeceğim bir pembe. Giymeyeceğim pembelerden değil. Böyle daha nude somon gibi bir gömlek. Bu bence şık bir gömlek ama çok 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 bol bir gömlek aynı zamanda. Arkası daha uzun geliyor. Ben bunu bir şeylerin içine sokarak da giyeceğimi düşündüm. Pantolonların üzerine sadece üzerine bırakarak da giyebileceğimi düşündüm. Ben bol gömlekleri çok seviyorum zaten biliyorsunuz. Hatta erkek gömleklerini bile çok seviyorum. Daha hiç giymedim. Biraz da kırışık hatta. Umarım ütülerim bir gün. Bu sıcakta asla ütü yapmak istemiyorum ama bunu indirimden almıştım yine Mango'dan. 90'dan 60'a düşmüş. Yani çok büyük bir indirim değil bence bu. Ben böyle daha Zara'nın ya da Mango'nun son indirim dönemi bir şeyler bulmayı çok seviyorum. İşte %70, %80. %80 oluyor mu bilmiyorum, belki de atıyorum. %70 indirimde çok güzel şeyler oluyor gerçekten. Tarçın rengi mi? Safran rengi? Böyle bir gömlek aldım. Ben bunu çok beğendim. Çünkü bence birazcık vintage görünüyor bu gömlek. Böyle ortaya kadar düğmeli geliyor. Ben bu rengi jean rengiyle çok beğeniyorum. Yani lacivert ya da açık mavi jeanle. Bir de ben bu rengi siyahla kombinlemeyi çok seviyorum. Bence gerçekten çok şık duruyor. Bu evet <laughs> bence de birazcık kalın. Çok uzun, yani normalde olan boyfriend gömleklerden bile daha uzun olan Masa örtüsü kumaşına benzeyen krem rengi gömleği almıştım Mango'nun indiriminden. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama galiba 60'tı. Kot ceket ya da ince kazak çok fazla alamadığım durumlarda, yani hava o kadar da serin olmuyorsa akşamları ben genellikle gömlek alıyorum üzerime. Özellikle elbiselerin üstüne ben çok güzel oluyor. O yüzden çok fazla kullanacağımı düşündüğüm bir gömlek oldu bu. Böyle bir takım aslında. Gömlek ve pantolon takım. Ben bunu Zara'nın <laughs> indiriminden önce almıştım ve gerçekten birazcık pahalı bir takım bence. Evet, altı da üstü de 150'şer lira. Birazcık pahalı bir takım farkındayım ama triko olduğu için ve gerçekten çok şık bir kumaşı olduğu için ben değeceğini düşündüm. Lacivert beyaz çizgili zaten çok trend bu sezon. Mutlaka görmüşsünüzdür. Zara'nın indiriminden bir gün önce bu kot eteği aldım. 80 liraya aldım bunu. Ben en az 2 sezondur bunun gibi üstüme oturacak, saracak ve aynı bu kadar yırtmacı olacak ve bu boyda olacak bir etek arıyordum ve gerçekten bulduğum anda direkt aldım. Small beden aldım. Bu normalde ben X small giyiyorum ama bana tam oldu. Yani X small'u bence ekstrem küçüktür, öyle söyleyeyim. Ve bluzlara geçiyorum. Bu benim sezonda çok beğendiğim bir bluzdu. Tam zaten beni <laughs> biraz tanıyorsanız metalik şeyleri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Bunu ben indirimde görür görmez direkt aldım. 30 liraya düşmüştü indirimde. Kaçtan düştüğünü bilmiyorum ama bence gerçekten çok şık, özellikle gece giyilebilecek böyle çok rahat bir bluz olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir şey. Ben bunu gündüz de giyerim gerçi ama birazcık daha böyle casual'laştırmak gerekir diye düşünüyorum gündüz için. Bu da uygun fiyata denk gelen bir bluz hatırlıyorum. Bu da 30 liraya düşmüş. Bunu Zara'nın indiriminden aldım ben. Bunun ben önce siyah beyaz çizgili olanını aldım elime. Sonra bir daha o standın önünden galiba geçerken bu limon sarısı olanı gördüm. Dedim ki her şey siyah, beyaz, natürel tonlarda hep aynı şeyleri, aynı renkleri giyiyorum vesaire. Birazcık renk katmam lazım ve böyle pastel tonları ben gerçekten çok seviyorum. Hani gardırobuma koyabilirim böyle bir şey diye düşündüm. Bu renk çok hoşuma gitti. Sadece şu anda baktığımda çok içinin göründüğünü fark ediyorum. Şimdi siyah beyaz olunca bence siyah braletler, siyah daha böyle büstiyer gibi sütyenler kurtarıyor. Ama bunu o tarz bir şeyle giyemeyeceğim için ne kurtarır çok bilemedim. Bu da yine uygun fiyatlı bir şeydi. Etiketi kesilmiş ama bu da 30 liraya düşmüştü. Aynı standdaydı çünkü bunlar. Ben buna çok benzeyen bir şey Topshop'tan almıştım. Topshop gitmeden önce ülkemizden. Çok severek giyiyorum onu ama onun yakası birazcık daha açık. Ben tam bisiklet yaka bir şey istiyordum bunun gibi. Sadece bunun kolları birazcık uzun. Yani birazcık daha aslında 90'lar şu kadar kolu var. O olayı da ben çok beğendim. Bir şeylerin içine giymeyi de seviyorum ben bunu. İşte askılı elbiselerim vesaire. Bu tarz tişörtleri. O yüzden severek aldım bunu da. Tişört deyince iki tane I'm Not Basic'ten tişörtüm var burada. Bir tanesi klasik beyaz V yakalı. Ben ne zaman ya? Geçen seneki galiba.
Alışveriş videomda da göstermiştim aldığımı. Çok beğendiğimi kumaşını falan bahsetmiştim. Beyazından almıştım. Çok severek giydim. Yani 30 kere falan giymişimdir. Çok da memnun kaldığım için kaliteli ve fiyatı nispeten uygun fiyatlı olduğu için diğer markalara baktığımızda 50 lira olması lazım bu tişörtler. Kaç kere giydiğinizde, kaç kere yıkadığınızda, nasıl kullandığınızda falan baktığınızda o zaman bence uygun fiyatı denk geliyor. Bir de bunun yuvarlak yakalı, yuvarlak açık yakalı kırmızısını aldım. Çok hoşuma gitti bu tişört benim. Böyle kot şortun içine sokayım, altına sneaker giyeyim, Converse giyeyim hatta falan. Çok hoşuma gitti. O yüzden bunları seçtim ben. Üstümdeki bu tişört de I'm Not Basic. Galiba bunu başka bir videomda daha giydim. Hatta utanmayıp iki videomda daha giymiş bile olabilirim. Çünkü ben bu ay bunu üzerinden çıkarmadım. Resmen bu ayın <laughs> favorisi bu tişört oldu. Altına böyle herhangi bir şortun içine sokup ya da işte kot pantolon giydiğimde hemen üzerime geçirip giydiğim, çıktığım bir tişört oldu benim. Kumaşı çok güzel, yumuşacık, böyle çantalara hep ben çekimden falan çıktığımda böyle T-box yapıp <laughs> adeta atıyorum ve çıkardığımda çok karışık olmuyor. Onu da seviyorum. Şimdi geçiyorum elbiselere. İlkini Mango'dan almıştım. Buradan biraz büzgülü ama hafif kaftan gibi gelen bir elbise. Yanlardan yırtmaçlı. Uzun bir elbise. Ben bu tarz elbiseleri kovboy botlarıyla giymeyi de çok seviyorum. Dümdüz sandaletlerle de çok seviyorum. Özellikle tatile giderken çok kurtarıcı oluyor. Umarım bir gün <laughs> tatile gidebilirim ama bu çok sevdiğim <laughs> bir elbise oldu. Birazcık inek desenine benziyor. Ben de farkındayım ama yine de ben çok beğendim. Ben bunu sezonda çok beğenmiştim. Bunu ben Zara'dan aldım. 50 liraya düşmüş 90'dan. Yazın benim en sevdiğim parçalar elbiseler. Çünkü ne altına giyeceğinizi, üstüne ne kombinleyeceğinizi falan asla düşünmüyorsunuz. Direkt üstünüze bunu giyip altına akşam çıkıyorsanız bir topuklu ayakkabı, gündüz çıkıyorsanız bir sandalet, hiçbir şey düşünmenize gerek kalmıyor. Çok kolay parçalar bence elbiseler ve her zaman şık görünüyor. Ben bunu çok beğendim. Böyle natural tonlarda olduğu için farklı bir sürü şeyle kombinleyebilirim diye düşündüm. Bir sürü ayakkabıyla, bir sürü farklı aksesuarla. O yüzden çok beğenerek aldım. Zara'dan aldığım, indirim öncesinde aldığım 120 lira gibi bir şeydi bu galiba. Belki de atıyorum şu an. Bu metalik penyemsi elbise. Upuzun bir elbise bu. Böyle spagetti askılı, V yakalı, dümdüz bir elbise. Boyu bana bir tık uzun. Onu itiraf edeceğim. Ama böyle ayağıma dolanmıyor yani. Ama bir tık uzun bence. Bu da benim yine sezonda çok beğendiğim bir elbiseydi. 50 liraya düşmüştü bu da Zara'da. Hemen görünce aldım. Bir de bunun grisi vardı. İkisi arasında çok kararsız kaldım. Grisi de çok güzeldi. Ama sonra nedense lacivertini almaya karar verdim. Burası lacivert, burası siyah kurdeleleri var. Bu bayağı kazak elbise. Bu bayağı <laughs> kalın. Onun farkındayım. O yüzden en sıcak günlerde bunu giymem diye düşünüyorum. Akşam çıkarken falan olabilir belki. Ama modeli gerçekten çok hoşuma gitti. Kısa, çok tatlı bir elbise bence. Şıklaştırılabilecek, sporlaştırılabilecek bir elbise bence. Bir diğeri yine benim en sevdiğim elbise tarzı tişört elbise. Bu beyaz, böyle dümdüz bir tişört elbise. Yanlarda cepleri var. Her şeyle ama her şeyle kombinleyebileceğiniz bir elbise bence. Altına topukluyla akşam çıkabilirsiniz kırmızı bir rujla. Altına sneaker da giyebilirsiniz.
Parmak arası terlik de giyebilirsiniz. Her şeyle olan bir elbise. O yüzden gerçekten benim kurtarıcı parçalarımdan biri oldu. Bir diğer elbise de bunu mutlaka üzerinde gördünüz. Çünkü bunu alalı çok uzun zaman oldu ama yine de bu yeniler askısındaydı. O yüzden göstermek istedim. Bu Zara'dan aldığım, indirim öncesinde bayağı bir önce almıştım ben bunu. Mayıs'ta falan o derece. Bardo modeli, yani omuzları düşük şöyle olan, çok iyi anlatıyorum. Mavi beyaz çizgili elbise. Bunun boyu oldukça kısa ve içi görünüyor. Böyle sorunları var. Yani bu elbiseyi alacaksanız indirimden iki kere <laughs> düşünün derim. Çünkü içine benim astar giymem <laughs> gerekiyor. Astar giymekten aşırı nefret ediyorum. Son elbise de bu Raisa Vanessa for Trendyol. Yine düştü bu arada. Birazdan alacağım onu. Bu elbise Raisa Vanessa'yı ben zaten çok beğeniyorum. Bence böyle boho ile edgy dediğimiz o iki stili çok güzel harmanlayan bir marka. Bu da short aslında altı. Elbise gibi göründüğüne bakmayın. Bu bir tulum aslında. Kolları da böyle tül. Böyle birazcık prenses. Ama burası dekolte. Bu nasıl prenses <laughs> denilebilecek bir elbise. Benim çok hoşuma giden bir elbise oldu. Bunu kendileri bana hediye etmişti. Bunu giyeceğim bir parti olmasını bekliyorum. Daha sonra geliyoruz mayolara. Bu tam olarak denizde giyeceğiniz ideal mayo olmayabilir ama ben bunu Zara'dan çok beğenerek almıştım. Bodysuit olarak giyerim diye düşünmüştüm. Yani eteklerin yüksek bel pantolonların içine vesaire giyerim diye düşünmüştüm. Bale mayosu gibi uzun kollu lacivert bir mayo. Hatta kendi markamın çekimlerinde de bir sahnede bunu giymiştim. Benim için o yüzden hep yeri <laughs> ayrı kalacak falan diyormuşum. Bir diğeri de Fifth Position'ın bu mayosu oldu. Bu mayoyu da yine çekimlerde kullanmıştım. Bu oldukça derin bir V. Bence çok feminen, çok güzel duruyor. Arkadan bu şekilde de bağlanabiliyor ama bunları birbirlerine de bağlayabiliyorsunuz. Çapraz ya da böyle tek tek yukarı aşağı yukarı aşağı da bağlayabiliyorsunuz. Aa, bir tane daha mayom vardı, onu unuttum. Getirdim bunu da banyomdan. En son dün havuza inerken giymiştim. Çünkü birazcık ıslak hala ama bu da benim çok beğendiğim bir mayo oldu. Bu marka gönderdi bana. Markanın adını asla okuyamıyorum. Ay Margot falan diye okunuyor olabilir. Bilmiyorum. Bunu böyle customized bir şekilde benim baş harfimi yaptırmışlar üstüne. Çok beğendim. Sırtı yuvarlak ve açık. Böyle kalın askıları olan, hafif oyuk gelen o alt kısmı. Böyle mayoları ben çok seviyorum. Çok fazla giyiyorum. Ama iş birazcık şov mayolarına geldiğinde, böyle resmen statement bir parça giymek istediğinizde o zaman bence adres her zaman Cihan Nacar oluyor. Cihan Nacar benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Bunları henüz giyme fırsatı asla bulamadım. Çünkü dediğim gibi tatile gitmedim. Aşağıda havuzda da giyecek halim yok bu parçaları. Öyle bir şekilde asla ziyan edemem bunları ama çok fazla şu an anlayamayacaksınız bunun nasıl olduğunu ama şöyle oluyor. Böyle. <laughs> Şöyle. Burası yüksek bel. Böyle metalik bir kumaş.
Turuncu. Ben en çok turuncusunu beğendim ama başka renkleri de var. Siyahı da çok güzel mesela. Bu resmen beachlerde, happy hour'larda giyecek, böyle kıyafet gibi kullanabileceğiniz bir parça. Aynı şekilde birazdan göstereceğim de. Bunu askıda hele hiç anlamayacaksınız. Bunu gösterebilme ihtimalim, sizin de anlayabilme ihtimaliniz bence yok. O yüzden ben bunun linkini aşağıya koyayım. Siz orada modelin üzerinde bakın düzgün bir şekilde. Bu Cihan'ın sanıyorum böyle en hit parçalarından bir tanesi. Hem bu renk hem bu model diye düşünüyorum. Çünkü dergi çekimlerinde falan bir ara sürekli bu mayo vardı. Bayıldığım bir model oldu. Hiç böyle bir mayom yoktu daha önce. Ay, bir şey olacak diye çok korkuyorum ya. Direct Message markasının bu bikinisi. Burada çok güzel böyle örgü gibi bir işlemesi var. Aynı şekilde altının buralarında da böyle. Bu Deniz Marşan'ın markası bu arada. Burası birazcık küçük bence. Ama o yüzden de bronzlaşmak için ideal bir bikini olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla alanı kaplamıyor. <laughs> Ve birazcık daha böyle hani seksi duruyor. O yüzden ben çok beğendim. Ben H&M'den alıyorum bu braletlerimi. Bunu da 40 liraya almışım. Ben beyaz iç çamaşırını hiç sevmiyorum ve hiç giymiyorum. Onun yerine daha böyle toz pembe, daha böyle bejimsi, krem falan o renkleri giyiyorum. Bunun da hep beyazı ve siyah vardı daha önceden. Siyahından zaten bende 2-3 tane var. Çok severek giyiyorum. Bunu görünce direkt aldım. Bir tane şey var burada. Güneş gözlüğü. Güneş gözlüğü var mı? Takayım mı? Bu etiketi var. Mango'nun indiriminden 30 liraya aldım. Çok beğendim. Mavi camlı böyle vintage görünümü. Birazcık Aviator'lara benzeyen ama birazcık daha farklı bir gözlük. Çok severek aldım ben bunu. Hipix markasının el yapımı bir çantası. Bu çantaya ben hayran kaldım. Bu arada çok ağır bir çanta ama her şeye değer. Ben bu çantayı her gün takmak istiyorum. O kadar herkesin ilgisini çeken ve herkesin sorduğu bir çanta oldu ki bu. Üzerinde böyle çok güzel iki tane taş var. Şurasında da böyle, buraları zaten full kırık taş kaplı. Ay, içinden tel toka. Aa, ruj çıktı içinden. Çok beğendiğim bir çanta. Bence resmen sanat eseri. Bir diğeri de birazcık içi dolu şu anda ama Beymen indiriminden aldım. Bu Balenciaga çanta. Bugün kullandığım için bunun içi aşırı dolu şu anda. Çok ağır. Neler neler var içinde. Çantamda ne var? Bu Balenciaga'nın klasik modellerinden City modeli. Çok yumuşak deriden, çok klasik, çok güzel bir çanta bence. Bunun tam olarak kaçtan düştüğünü bilmiyorum. Çünkü sezonluk renklerinde fiyat farkı olabiliyor ama büyük bir indirim olduğunu biliyorum. Ben bunu 3500'e aldım. Altının üzerinde olduğunu biliyorum bu çantaların fiyatının. O yüzden ben iyi bir fiyat aldığımı düşünüyorum. Bu benim çok severek kullanacağım bir çanta olacak. Benim tarzıma gerçekten çok uygun, kovboy botlarıma takabileceğim çok güzel bir çanta. Grisini ve lacivertini çok beğeniyordum önceden. Ben bu rengini hiç görmemiştim. Sadece bu rengi bu modelin indirime girmişti. Muhtemelen sezonluk bir renktir diye düşünüyorum. Son olarak ayakkabılara <laughs> geçeceğim ama çok sıcak. Ben bunu Zara'nın indiriminden Mayıs gibi almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Henüz bir kere giydim. Rahat bir ayakkabı kesinlikle. Bilekte birazcık çapraz çapraz bağlanarak kullanabilecek bir ayakkabı. Bir diğer böyle bilekten bağlanan ayakkabı da bu kalın topuklu Çok rahat, nude bir sandalet. Ben bunu Mango'dan indirimden aldım. Galiba 80 liraya almıştım. Şu an birazcık daha inmiş hatta. Bulursanız <laughs> bence mutlaka alın. Çok rahat, her şeyle uyan. Kesinlikle bantları beni kesmedi bu arada. Çok güzel bir sandalet. Bu benim çok sevdiğim bir sandalet oldu. Tam bu sezonun zaten trendi bunlar. Mango'dan aldığım, indirimden 80 liraya yanlış hatırlamıyorsam aldığım topuklu ayakkabılar. Bilekten bağlı sivri burunlu ve rengarenk çiçekli ayakkabılar. Çok benim tarzım gibi gelmeyebilir size de. Ben de ilk başta öyle düşündüm ama gittim geldim baktım ben bu ayakkabıya. Ben bir şeye böyle gidip gelip bakıyorsam almazsam eğer aklımda kalıyor. Alayım dedim. Hani ben bunu bir şekilde kombinlerim. Hala öyle düşünüyorum. Hala hiç giymemiş olsam da. Ben ayakkabıda kendi tarzımın dışına çıkmayı ya da hiç giymem dediğim renkleri kullanmayı çok seviyorum. O yüzden bu da tam öyle bir parça oldu benim için. Son ayakkabı ve alışverişimin son parçası da bu babetler oldu. Mango'dan aldığım. Ben bu babetleri 30 liraya aldım indirimden. Bunu buralarından siyah bantlı kurdele zannettiniz ama o kurdeleleri ben kendim bağlamıştım ayağımdan geçirip. Buraları lastikli olduğu için ben acaba sıkar mı ya da ayağım böyle bir şey yapar mı, iz yapar mı burada falan demiştim. Yapmadı hiçbir şey. Bayağı rahat, yumuşacık, altın rengi, metalik, tam benlik olan babetler bunlar. Yaz alışverişim bitti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğendiğiniz parçalar olmuştur. Umarım almayı düşündüğünüz parçalar olmuştur. Umarım aldığınız ve pişti olacağınız <laughs> parçalar olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.